Hocam Birleşik Arap Emirlikleri'nin Trump'ı karşılamak için saçlarını savurması Al Ayyala dansı olarak adlandırılıyormuş hocam bu.
Hı hı.
Bu konuda hocamız ne der diye merak etmiş kardeşim.
Şimdi bizde de geçen haftanın sohbetini aslında bunu işledik. Bizim bu milletimizin içerisinde de mesela, tamam mı? Osmanlılığı, Selçukluluğu unutup diğer Türk devletleriyle böbürlenen tipler var.
Evet var.
Tamam mı? Neden bu kaynaklanıyor? Çünkü şeytan bunlara baskı yapıyor. Müslüman onları kabul etme. Müslümanlıkla birlikte yürüyen Türklüğü sen kabul etme. Müslümanlıktan ayrı olan Türklüğü kabul et. Tamam, buraya çıkartıyor bunu. Neden? Müslümanlıkla yürüyen Türklükte Arap'tan geldi gibi böyle bir ırkçı yaklaşım var. Onu istemiyor. Onu istemiyor. <laughs> Halbuki dünyaya hükmettiğimiz Türk devletleri Müslümanlıkla birlikte olan Osmanlı ve de Selçuklu'dur. Ki biz devamlı Osmanlı niye söylüyoruz? Çünkü en uzun onlar hükmetti. 6,5 asır. 6,5 asır. Düşün. İşte aynı bunun gibi de Araplarda da var. Onlar da Müslümanlık adetlerini, Müslümanlık geleneklerini bir kenara koyup Müslümanlıktan önceki Arapların adetlerini uyguluyorlar. Allah ıslah eylesin. Gittikçe bozuluyorlar. Bu da Mehdi Aleyhisselam'ın çok yakın olduğunun işaretidir. Şimdi mesela o Muhammed bin Selman da ne yapmış? Ne diyor? Artık turistik yerlerde içki içmek de serbest olacakmış.
Evet hocam.
Yani biz düzelelim diyoruz, onlar da bozulalım diye uğraşıyorlar. Bu zamanın çok yakın olduğunun işareti bunlar kardeşleri. Tamam mı? Araplar da hastalıklı. Araplar da hastalıklı. Nasıl bizde de hastalıklılar var. Araplarda da yönetimlerde hastalıklar var. Velhasıl İslam'ı tutan aziz olacak. İslam'ı tutmayan rezil olacak. Yakın zamanda hepsi ortaya çıkacak İnşallah.
Hocam çok sıkıntıya düştüğümüzde münacatımız kime ve nasıl olmalı diye sormuş kardeşimiz.
Münacatımız şeyhimizden medet çekerek, Resul-i Ekrem'in şefaatini dilenerek böyle bir yol takip edilir. Allah'a yalvarmak olacak secdede. Secdede Rabbimize yalvara yalvara, fakirlerle, miskinlerle oturmayı adet edinip onlardan dua almayı ganimet bilmek. Zorda darda olanlardan hususen, misafirlerden, tamam mı? Yolculardan, bunlardan dua almayı ganimet bilerek bu şekilde Allah'a yakarırız inşallah. Rabbimiz de ikramını buyurur. Ferec verir yani. Fakat melaike-i kiramın Allah'ın gazabını dindirmek için İhlas suresini okudukları rivayeti var. Onun için İhlas suresini de hususen böyle noktalarda okumak önemlidir. Efendimizin de derdi gidermek için buyurduğu hadis-i şerifler var, zikirler var. Onlar da iltimas edilir inşallah. Böyle böyle yani inşallah.
Kur'an-ı Kerim'den tefeül etme var mıdır? Örneğin Kur'an-ı Kerim'den rastgele açılan bir sayfanın ilk ayetinin manasından kişinin durumuna dair bir işaret, bir öğüt veya bir müjde çıkarması şeklinde tezahür eden şeyler var mıdır demiş hocam.
Öyle değil tefeül. Tefeül vardı. Daha önce de açıklamıştık bunu. Yani bir sayfayı açıp da ondan çıkan değil de. Tefeül, Kur'an-ı Kerim'i okurken normal virdinizi okuyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i okuma adetiniz var zaten. Tamam mı? Okurken bir ayet sonu, başı ya da ortası bir değişik dikkat çekici geliyor. Tamam mı? Onun manasına bakıyorsunuz bilmeyenler için. Bilen zaten biliyor manasını. Bir yerde böyle kalbine değiyor yani. Anladın mı? Bu şekilde tefeül olur. Öyle açayım hani böyle oradan çıkan şekilde olmaz. Tefeül bu şekilde oluyordu. Yani mesela şöyle okuyorsunuz Kur'an-ı Kerim'i. Okuduğunuz son ayette ezan okunuyor mesela. Oradan bu ayetin manası ne? Hani böyle hani yalnız hani ezan okunur, alel ade gözünden geçer başka. Tam okurken pat ezan gelir. O da senin kalbinde bir çağrışım yapar. Bu şekilde oluyor tefeül yani.